Evet.
İzin verirseniz kaldığımız yerden devam edelim efendim.
Tabii. Bu çünkü e, çok önemli bir konu olmasına rağmen e, maalesef çok az işlenmiş bir konu. E, ve Müslümanlığın infak yanını çok rahat öğrenebilirse Müslümanlar, bence İslam dünyasında hiçbir sorun kalmaz. Kavga biter. Dikkat ederseniz gergin insanlar içerisinde siz de gergin olursanız devamlı surette bulutlu havada şimşek çakmasından ibaret kalır. Ama birinizin sükuneti, birinizin tebessümüyle yaptığı bir infak. Daha önemlisi gönlünden yaptığı infak. Şimdi bu gönül meselesinde yüce kitabımızın pek çok mesajları var. Mesela Fussilet suresinde düşmanlarınıza gönülden dua edin diyor. Göreceksiniz ki kısa bir süre sonra düşmanlıkları vazgeçer. Bakınız yüce e, kitabımızın, dolayısıyla İslamiyet'in e, gönlüne verdiği ehemmiyete, dostluklara verdiği ehemmiyete. Şimdi şu söylediğim ayeti Birleşmiş Milletler'in duvarına yazsanız ve insanlar bunu talim etsin, ne toplantılara lüzum var, ne silahlara lüzum var. İşte bir tebessümle başlayan, gönülden herkes için hoş şey dilemek, infakını yaparak yola çıkacak ve inanınız bir Müslüman gerçek müminse, kalbi diriyse, nüfus kağıdında yazmak, her şeyi söylemek bir mana ifade etmiyor. Gerçi bu sözlerimize belki şöyle bir düşünce gelebilir. Ee, Yüce dinimiz biliyorsunuz kelime-i şehadeti tekrar eden herkesi Müslüman sayar.
Evet.
Bunu tekzip etmedikçe, yani Allah'ın Allah'tan başka kudret ve ilah olmadığına, Yüce Peygamberimizin onun e, peygamberi olduğuna, Resulü olduğuna iman ettiğimiz sürece, bunu bu cümleyi tekrar ettiğimiz sürece Müslümanız.
Müslüman.
Hiç kimse ne bir mezhep kaygısıyla, ne bir ibadetini yapmıyor diye, ne yanlış hareket ediyor diye, diyelim ki içki içiyor yahut da kumar oynuyor. Bu kelime-i şehadeti reddetmedikçe, yani Allah'a imanını ve Kur'an'ın hak kitabı olduğunu, çünkü bu peygamberimize iman o demektir.
Evet.
Kur'an'ın hak kitabı olduğunu inkar etmedikçe kimseyi dilden çıkartamayız.
Müslümanlığın dışına çıkamaz.
Çıkartamayız ama gerçek imanı Efendimiz tarif ederken dil ile ikrar, yani ağızla söylemek, kalple tasdikliyor. Gönülden tasdik edecek. Ağızdan söylediğimiz bu tekrar gönlümüze inmedikçe iman hakiki bilançosuna girmiyor.
Evet.
Böyle bir insan ne olabilir? Yani gönlüne imanı indirememiş. Lisanında kalmış, tekzip de etmemiş Kur'an'ı. Evet, hak kitabıdır ama ben yapamıyorum kardeşim. Emirlerini tutamıyorum diyen bir insanın akıbeti ne olur derse, bunların mutlaka e, ömür boyu cehennemde kalacakları falan söylenemez. Çünkü bu imanın en küçük bir onayıdır. Ama Ahiret mutluluğu için gönülde tasdik şarttır. Gönülde tasdik şarttır. Ee, bir çeşit, bir takım azaplardan, sıkıntılardan geçmeye ne lüzum vardır? Gönül açıldığı takdirde ebedi hayatla ebedi mutluluğa erecektir. İşte bu gönülün açılması keyfiyetinde de e, mutlaka demin söylediğim gibi infak olayı geliyor ortaya. Tekrar ettiniz. Tamam kelimeyi ama bir türlü gönlünüze inmiyor. Ya ben namaz kılamıyorum. Ben hala işte içkiyi bırakamıyorum. Kumardan vazgeçemedim gibi rahatsızlıkların ilacını Yüce Peygamberimiz tarif etmiş. Bakınız bir örnek anlatmak istiyorum ben. Eshabtan birisi, yani Efendimizin dostlarından birisi bir gün geliyor Yüce Peygamberimize diyor ki, Ya Resulallah, ben de bir aydır acayip bir hadise var. Namaza gelirken zevksiz geliyorum. Ezan okunduğu zaman eskiden sevinir koşardım. Şimdi huysuzlanıyorum, yine mi ezan okundu, yine mi namaz gibi. İçimde bir durgunluk var. Senin huzuruna gelmek için eskiden sabahleyin gözüm açar açmaz koşardım.
Koşardım.
Şimdi ayağım sürüklenerek geliyorum. Ben bunu anladım. Benim kalbimde bir hastalık var. Gönlümde bir hastalık var. Ben dua ediyorum. Çözemedim. Lütfen benim yerime dua edin. Bana himmet edin. Beni kurtarın bu hastalıktan dediği zaman. Tabii bunu dinleyen diğer e, Esnaf Efendimizin diğer dostları bakalım ne çıkacak, kalp hastalığının tedavisi nasıl ilk defa görülüyor e, şeyde İslam e, sahnesinde ilk defa böyle bir olayla karşılaşıyor.
Bekliyorlar.
Efendimiz şu duayı oku demiyor. Ben senin için dua ederim demiyor. Aynen söylediği söz şu. Diyor ki sen şimdi kalk git. Filan mahallede, filan sokağın başında esmerce bir çocuk oyun oynar. Üstü başı yırtıktır. O çocuk yetimdir. Sen giderken ona biraz hediyeler götür. Yalnız alıp da böyle angarya yapar gibi çocuğa verip dönme. Evvela çocukla otur oyna. Neşelendir. Onunla dost ol, güldür, sonra hediyelerini de ver.
Güldür belki.
O çocuk mutlu olduğunu sezdiğin an çek git evine diyor. Hakikaten adam söylediklerini yapıyor fakat evine çekip gidemiyor. Doğru Efendimizin huzuruna geliyor. Gönlüm açıldı, dirildiğini hissediyorum diyor. Her şeyi seyredebiliyorum. İnsanların duygularını yaşayabiliyorum burada. O zaman eshab soruyorlar, diyorlar ki nedir bunun hikmeti? Gönüldeki hastalıkların çaresi infaktır diyor. Eğer siz gönlünüzün kapakları bir türlü düşmüyorsa şartelleri, nasıl marş motoruna basarsınız, basarsınız, bir daha, bir daha, bir daha mütemadiyen infak yapın ki marş motoru çalışsın ve gönlünüz dirilsin. Gönül dirildikten sonra Her türlü müşkül olanlar için söylüyorum. Gönül dirildikten sonra otomatikman namaza gidecektir. O zaman benim kalbim temiz, ben namaz kılmasam da olur demeyecektir. Ama diriliğini infakla kazanacaktır. İnfakla kazandığı zaman. E, bu konuda bir şey, Hazreti Mevlana'nın bir güzel cevabını anlatmak istiyorum. Hazreti Şems'le olan dostlukları o zamanın insanların tarafından da bir türlü anlaşılamamış. Yahu Hazreti Mevlana her şeyi biliyor. Bu bizim hadis hocamız. Biz bilmediğimizi ondan sorarız. Peki ne gitti de öğrendi ki Şems'ten? Ee, çünkü Hazreti Mevlana diyor ki Şems olmasa benim ne dinim olurdu ne de gönlüm olurdu diyor.
Ne de gönlüm.
Şimdi bunu sıradan bir insan söylese tamam. Ama Hazreti Mevlana Şems'ten evvel eski Selçuk Üniversitesi'nin rektörü ve hadis hocasıydı. Kılmadığı namazı yok, yapmadığı ibadeti yok, tutmadığı orucu yok. Haccını yapmış, her şey tamam. Buna rağmen ancak imanı, hakiki imanı kastediyor tabii, Şems'le buldum diyor. Buna kinaye soruyorlar Hazreti Mevlana. Diyorlar ki nedir bunun sırrı?
Nedir bu?
Yani sen her şey vardı. Şems'ten sen ne öğrendin? Bakın diyor, ne öğrendiğimi söyleyeyim size. Ben diyor Şems'e rastlamadan önce gelirdim soğuktan sıcak ocağın başına oturunca ısınırdım. Açken gelirdim, karnım doyunca midem doyardı. Peki Şems'e rastladıktan sonra ne oldu? Şems'in eğitiminden geçtikten sonra ben artık en sıcak odada bile ısınamıyorum. Niçin diyorlar? Üşüyen insanların üşümesini gönlümde ve sırtımda hissediyorum. Bütün insanlar ısınmadıkça ben artık ısınamam diyor. Sofraya oturduğum zaman doymam mümkün değil. Çünkü bütün insanlar doymadan ben doyamam diyor. Bu tam manasıyla bir gönül tanımıdır. Nitekim Hazreti Mevlana e, başka boyutlara yansırken ne diyor? Beni hiçbir yerde aramayın. Benimle konuşmak istiyorsanız ne kitabımı okun ne şiirimi ezberleyin değil. Gönüllere gidin.
Benim yerim ariflerin gönlüdür.
Yani çünkü gönüllere yansıma olayı budur işte. Eğer bir sevgi olarak yansıyabiliyorsanız iman, her şey olur. Şimdi her zaman bütün Müslümanların iştiyakla, hasretle e, arzu ettikleri Efendimiz'e karşı yakınlık ancak gönül penceresinden mümkündür. Gönül penceresi açılmadan Efendimiz'e yakınlık duymak mümkün değildir. Çünkü Efendimiz bütün gönül meziyetlerinin merkezidir. Şimdi tabii insanlar bugünkü e, tablo içerisinde biraz tarihi hikaye gibi okuyorlar İslam tarihini.
Efendimiz peygamberliği ilana başladığı zamanki maddi serveti ben o günkü rayiçleri alarak, o günkü ticari kaideleri alarak hesap ettim.
Evet.
yüz yirmi milyardır.
Milyar.
Evet. yüz yirmi milyar lirası vardır. Şeye başladığı zaman, İslamiyet'in yayılmasına başladığı zaman, bugün para birimiyle yüz yirmi milyar lira.
Bugünün para birimiyle yüz yirmi milyar.
Hazreti Ebubekir'in seksen milyar lirası vardır. Her ikisi de başka boyutlara yansırken sıfırla yansıdılar. Ve bunu insanlara, yani bunlar savaş masrafı yahut da bir siyasi parti gibi propaganda masrafı değil, aç insanlara dağıttılar.
Evet. Evet.
Ee, İslamiyet'in ilk on iki yılında Mekke'deki Müslümanlar, yüz elli kadar Müslüman çok sıkıntı çekti. Bunlar bu paralarla kara borsa su alındı.
Ve bu paralar buraya.
Bugünün rayicıyla yine hesap ettim. yirmi bin liraya bir testi su alındı. Bunlara su verebilmek için. altmış bin liraya ekmek alındı.